Kayseriler kim? Sık sık söylüyorum, tekrar ediyorum. Kayseri haritası içinde olan herkes Kayserili ve Aslan Kayserili.
Doğsun doğmasın.
Kayseri'yi benimsemiş, burada yaşamak zorunda da olan, çalışan, memur olan, işte okuyan, talebe olan herkes Kayserili. Havasından, suyundan, ahlakımızdan, işte bizlerden, ticaretimizden, bazallığımızdan illaki alıyorlar. Onlar da Kayserili. <laughs> Ve onların adına yine istek olduğu gibi Kayseri tiplemesi veya bir Kayseri şiiri deniliyor. Tipleme de olur, diğer de olur. Biz tabii ki tiplemeyi çok bildiklerinden birkaç, ne diyorduk? Ruble mi?
Kuple.
Kuple. <laughs>
<laughs>
Her yıl giyer paltosu var. Hanımın kürk mantosu var. Midesinde mantısı var benim aslan Kayserilim. Esnaflığı büyük gurur. Karnını evde doyurur. Lokantaya mı soyulur benim aslan Kayserilim. Ticarette emmi dayı olmaz der, alır kar payı, satışta aramaz çayı benim aslan Kayserilim. Alırken fiyat kırdırır, satarken inmez artırır. Bazen kıymalı attırır benim aslan Kayserilim. Temmuz'da